Merhaba, ben Metin Hasanniazi. Ee, İran'dan geldim. İranlıyım. Ee, Türkmenim aynı zamanda. Ee, yirmi altı Nisan iki bin üç doğumluyum. Ee, on sekiz yaşımı gireceğim. iki ay sonra inşallah. Ee, onuncu sınıfım. Ee, Uluslararası Kaptan Ahmet Erdoğan İmam Hatip Lisesi'nde eğitim alıyorum. İlim Yayma Cemiyeti yurdunda kalıyorum. Ee, ailecek dört kişi olarak yaşıyoruz. Ben, e, babam, küçük kardeşim ve üvey annem. Kendi annem e, Hakk'ın rahmetine kavuştu. üç sene evvel. Allah rahmet eylesin. E, <clears throat> küçük kardeşim yedinci sınıfı bitirmek üzere şu an. E, on üç yaşında. E, ve şu an sekizinci sınıfta bitirdikten sonra, sekizinci sınıf, sekizinci sınıfı bitirdikten sonra e, buraya gelmeyi düşünüyor. İnşallah gelir. E, bu biraz da kendim için seviniyorum. Çünkü e, benden sonra bir Hasanniazi daha gelecek buraya. <laughs> E, e, <clears throat> beni hatırlatacak burada okulda filan. O yüzden biraz da kendim için seviniyorum. İnşallah gelir diyelim. E, <clears throat> babam da serbest meslek, pazarlarda çalışıyor. Daha yeni evlendi ve e, dahası yeni eve taşınmışlar. Böyle yeni eşyalar almışlar. Yani anlayacağınız e, komple değişmiş benim hayatım orada. Buraya geldikten sonra. E, İnşallah pandemi süreci bittikten sonra ben de gidip yeni hayatımı göreceğim inşallah.
Ben eğitim hayatımı Gümbet, Gümbet-i Kavus diye bir şehirde bitir, bitirdim. altı senemi, yani ilkokulumu Seyyad Şirazi diye bir okulda bitirdim. Sonra ortaokulumu e, şey Nizami Gencevi diye bir okulda bitirdim. E, Türkiye'yi nereden duydum? Türkiye'yi ilk önce amcamdan duydum. altı yaşımdayken filan ailemde konuşuyordu filan. Sonra konuşuyordum. Sonra sonra iki sene sonra annem e, Türkiye'yi bizim televizyona bağladı. Yani böyle bir şey, alet var. Türkiye'yi oradan izleyebiliriz. E, en çok da Türkmenler ve Azeriler izliyor orada. E, sonra ben Türkiye'yi işte böyle öğrendim. Türkiye'yi falan böyle gördüm Türkiye'yi. Türkiye'yi izliyordum oradan. Diziler olsun, çizgi filmler olsun, sonra sinema filmleri olsun. En çok da şarkıları dinliyordum. Böyle duydum Türkiye'yi, böyle öğrendim. Türkiye'ye geliş sürecimde ben çalışıyordum İran'da. Çalışırken günün birinde <clears throat> günün birinde akşamında amcam beni aradı. Dedi ki böyle yeğenim ben kendi oğlumu Türkiye'ye göndereceğim. Orada eğitim almak istiyor, orada okumak istiyor dedi. Ben de dedi ki sen de istiyor musun dedi. Gitmek istiyor musun dedi. İstersen seni de gönderelim dedi. Ben de tamam dedim. Ben gitmek istiyorum dedim. Tamam dedim. O da ben işlemlere başlatayım. Yapmak, yapılması gereken şeyleri yapayım. Seni Hasan'a haber verelim dedi. Sonra iki ay geçti. İki ay sonra haber geldi Gmail'den. Böyle başkentimize gidip e, mülakata katılmamız lazımdı. E, <clears throat> amcam, ben ve amcaoğlum sonra iki ay sonra gittik başkentimize. Mülakata girdik. E, mülakat bittikten sonra da bir sınava girdim. Çok da zor bir sınav değildi. E, matematik sınavıydı. Çok da kolaydı. Geçtik onu. Sonra bittikten sonra e, size haber vereceğiz dediler ve bizi gönderdiler. E, biz de e, sonra iki ay sonra, yine iki ay sonra bir ha- haber geldi. Böyle biletler alınmış, kabul olmuşuz. Geçmişiz yani sınavı. E, sonra iki ay sonra e, amcaoğlumla buraya geldik. Böyle baş, önce başkentimize gittik. İşte uçağa bindik, geldik Türkiye'ye. İndik uçaktan. Ee, sonra havalimanında bir Diyanet Vakfı'ndan bir görevli bizi karşıladı.
Sonra e, birlikte işte Türk geleceğimiz yerde mesela yurtta ne yapacağız, nasıl geçireceğiz, bunlar hakkında bilgi verdi işte görevli. Şimdi bunları konuşurken beş saat geçti arada, bir öğlene kadar filan sürdü bu konuşma. Sonra e, öğleye yakın on bir on iki saat, saat on bir on iki gibi bir araba geldi ve bizi yurdumuzu bıraktı. Sonra yurda geldik. Yurda yerleştik. Yurda yerleştim yani. Orada odaya yerleştim. Ee, ilk günü ben geldim böyle e, idareye geldik önce. E, sonra ismimi falan yazdırdı falan. E, ismimi gördü böyle e, beni karşıladı Belletman Hoca. Sonra Belletman Hoca beni odaya yerleştirdi. E, odaya yerleştikten sonra bir okuldan bir İranlı çocuk geldi. E, o da e, benim gibi Türkmenmiş. O yüzden daha rahat konuşabildik onunla. E, sonra bana bu e, yurdun kurallarını söyledi. Böyle nasıl geçireceğiz, e, bundan sonra ne olacak filan. E, okulda kurallar nasıl, e, dersler nasıl filan, ders programları filan onları söyledi bana. E, sonra konuştuktan sonra o çocuk gitti. E, ben de dinlendim biraz yorgun olduğum için. Dinlendim. E, sonra akşam oldu. Yemek yedim. Namaz kıldım. Cemaatle namaz kılıyoruz. Cema- namaz kıldıktan sonra e, çıktım yukarıya. Görüyorum herkes bir yerlere koşuşturuyor. E, bilmem biri okula gidiyor, biri yukarı çıkıyor, biri aşağı iniyor. Ben de Allah'ım ne oluyor diye e, bir arkadaşı sordum. Böyle ne oluyor, bu çocuklar nereye gidiyor, bir nereye koşuşturuyorlar diye. E, <clears throat> o da dedi etüt var. E, iki saat ders çalışacağız her akşam. E, <clears throat> ben de nerede dedim, nasıl nerede dedim. Ben yeni geldim, kitabım yok, ders çalışamıyorum. Çalışamayacağım dedim yani. O da dedi sorun yok. Sen çık yukarıya. E, Belleten Hoca sana söyler ne yapacaksın dedi. Ben de çıktım yukarıya. Bir Belleten Hoca karşıladı beni. E, hangi odaya gireceğimi söyledi. Yönlendirdi beni bir odaya. Etüt odasına. E, yeni geldiğimi söyledim. Kitabım olmadığını söyledim. E, kitabım yok dedim. O da tamam dedi, sen otur. E, arkadaşlarınla tanış dedi. Öyle vaktini, vaktini geçir dedi. E, ben de oturdum. İşte geçirdim vaktimi. Arkadaşlarla tanıştım. Hem de bir İranlı çocuk vardı orada. E, onunla tanıştım öyle. O benden bir gün önce gelmiş ve bana kuralları söyledi böyle. Ben önce sandım ki ikin, e, etüt, e, etüt sırasında e, biri bizi bir şey öğretecek. Ama öyle değilmiş. Ders çalışacakmışız filan. E, böyle oldu bir günüm, böyle geçti.
Ben e, Türkiye'yi e, zaten küçüklükten beri izlediğim için orada orada mesela dizilerde falan kültürlerini biliyordum, ilk izliyordum, görüyordum. E, çok da seviyordum. E, dizi de olsa mesela gerçekleri anlatıyor orada. Gerçekleri gösteriyorlar. O yüzden beğenerek, severek geldim burayı, buraya. E, Türkiye'de zaten sevdiğim bir ülke. Ve Allah'a şükür gelmek nasip oldu. E, görmek ve bilmek ve nasip oldu. Böyle yakından görmek falan nasip oldu. E, böyle en çok böyle İstanbul'u görmeyi çok istiyordum. Böyle yakından görmek çok istiyordum ve Türklerle Türkçe konuşmak böyle. Çok istiyordum bunları. Allah şükür nasip oldu. Geldim, konuştum Türklerle Türkçe falan. Ya hayalim gerçek oldu. Ve buraya geldim. Çevreyi de, Türkiye, ülkeyi de böyle çok sevdim. Ee, çok beğendim. Ee, yurdumuzu da e, söylemek istersem, yurt hakkında söylemek istersem de yurdu da çok sevdim. Böyle çok güzel bir sahip çıkıyorlar. Ee, böyle ya sıkı, sıkıştığım konular olduğunda bize yardımcı oluyorlar. O yüzden çok sevdim yurdu. Ee, yemekler arasında farklılarımız, çok farkımız yok aslında. Böyle pilav, e, fasulye falan orada da var. O yüzden o kadar çok farklılığımız yok yemeklerde. Ee, ama sadece çorba burada çok çıkıyor. Yani her yemeğin yanında çorba var. Ama bizim oralarda e, çok çorba çıkmıyor. Sadece e, yemek e, yemek yemek <laughs> yiyecekken e, çorbayı pişirip böyle çorbayı yemekle, ekmekle yiyoruz. O kadar sadece çorba. E, Türkiye ile bizim İran'ın çok e, benzerlikleri yok. O kadar az var ama az. E, <clears throat> mesela e, en önemli benzerlik zaten Müslüman olmak. E, ama farklılıkları çok. Mesela farklılıkları burada serbest. Mesela Cumhurbaşkanı buraya serbest bırakmış. Ama oralarda biraz e, sıkıştırıyorlar. Böyle devlet falan sıkıştırıyor. Mesela hicap orada kadınlar için önemli. Yani e, burada önemli olmasa o da orada önemli. Ya mesela e, dövme yaptırmak orada e, cezası var. Hicap da öyle. E, sonra e, sevgililer böyle nişan yüzüğü görmedik sürece, görmedikleri sürece polisler e, ceza kesiyorlar onları da böyle sevgilileri yan yana görünce. Böyle farklılıkları var. Böyle sıkıştırıyorlar İran. E, ama Türkiye öyle değil. Türkiye e, herkes serbest bırakmış. Böyle İslamiyet e, yolunda giden bir ülke. O yüzden çok severek geldim buraya. Çok sevdim. E, çok da beğendim bir ülke zaten. E, beni Türkiye'de aslında etkileyen bir o kadar bir e, büyük olay yok. Ama sa- sadece bu pandemi süreci e, sadece beni değil aslında bütün dünya etkileyen bir süreç.
Ama ben Allah'a şükür yurtta olduğum için o kadar bir sıkıntı yaşamadım. Zaten dışarı çıkma iznimiz yok. Ee, ama burada iyi yetiştiler bize, iyi sahip çıktılar. Bütün önlemler alındı. Ee, ama o kadar sıkıntı da yaşamadım. Ee, Allah razı olsun bütün sorumlulardan bize sahip çıktıkları için. Ee, küçüklerime tavsiyelerim e, şunlardır. Aslında e, ailelerine ilk önce ailelerine ilk e, sahip çıksınlar iyice. Onları mutlu etmek için ellerinden geleni yapsınlar. E, üzme, üzmesinler. E, yap dediklerini yapsınlar, saygı duysunlar. E, mesela ben şu an e, annemi kaybettiğim için e, annem için yapma, yapmadıklarım için, yapmadıklarım için pişmanım. E, o yüzden e, annelerini babalarının ellerinden öpsünler. E, on, onları mutlu etmek için ellerinden geleni yapsınlar. E, ve sonra pişman olmamak için şu an ne yapmak istiyorlarsa onlar için yapsınlar. Ve sonra, sonra da e, boş zamanlarını boş şeylerle geçirmesinler. Mesela bu sosyal medya şu an bütün gençleri e, bütün e, faydalı şeylerden alıkoyan bir şey. O yüzden e, çok sosyal medyayla geçirmesinler zamanlarını, böyle bir faydalı şeylerle, böyle e, bilgili şeylerle geçirsinler. E, mesela kitap okusunlar, işte e, faydalı şeylerle geçirsinler böyle. Mesela ahiret için çok çalışsınlar. Çünkü ölüm her an gelebilir. Ee, aslında küçükler ama yine de e, böyle öğrensinler. Böyle tecrübe etsinler büyümeden. E, İlim Yayma Cemiyeti hakkında şunları biliyorum. E, bin dokuz yüz elli birde e, İmam Hatipli nesiller yetiştirmek için kurulan bir dernek. E, ve günümüzde de günümüzde de kendi yurdum dahil olmak üzere birçok yurtta hizmet veriyorlar. Allah razı olsun hepsinden. on yıl sonra tabii ki de Allah bilir benim nerede olacağımı. Ee, ama yine de ben kendimi annemin e, vasiyetini gerçekleştirdiğim yerde olduğumu görüyorum. Annemin vasiyetini zaten söyledim. Ee, böyle iş sahibi olup, düzenli bir aile kurup hayatımı devam etmek. Ben de orada olduğumu görüyorum kendimi. Böyle mimar, mimar olarak görüyorum kendimi. İş sahibi olup e, böyle düzenli bir aile kurup hayatımı devam ettiğimi görüyorum. Ben Metin Hasanniazi, benim için vaktinizi ayırıp beni dinlediğiniz için sizden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.